Dibi dibi dü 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 dü.
Oğlum adamın adam skin'i Doktor Burak.
Kanka.
İsmi Doktor Burak. Skin'i İsmet verdi.
Ananın anası anası öldüm.
Mut ya böyle.
Fuck you M C S G ve ben de yanıma artık içine Burak Ege'yi aldım bugünlük. Zaten her zaman o var ama aldım gene. Ya sikeceğim taş kılıcını ya, sikeceğim ya. O sen misin? Değilsin.
Puhan İngiliz İngiliz.
Yiyorsun. Merhaba arka arkadaşlar, ben Oç.
Bugün sizlere.
Samsung Galaxy Stop üç sıfır sıfır öldüm. Amına ananın amına kürek sikeyim Oç. Shaggy oho.
Ya sus lan.
If you like Edison, anasının nikahı var burada. Öl artık, öldürdüm. Hacker, hacker adam. Hacker değil de makro yani. Ok ver lan. Kanka Golden Apple! Golden Apple! Yiyeceğim ama dur, zaman yok. Ya! Babasız oç! Ananın.
Kestim.
O parkur, parkur. Parkur benim işim ahbap. Anladım.
Yaktı orospu çocuğu.
Ya işte.
Abi adam elle dalıyor. Beni yakıp elle dalıyor adam bana.
Kanka ölme, hayatta kal lütfen please.
Yaşıyor mu?
Ananı sikeyim ya.
Neredesin?
Öldüm amık ya. Ah.
Geliyor. Bana gel istiyorsun.
Amına koyayım ya.
Ee. Ya ad- adam sana geliyor zaten.
Geliyor lan.
<laughs>
Geldi ya. Amına koyayım.
Adam, adam Umut'a tecavüz etti.
Senin ben ananı sikeyim bu arada. Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Minecraft Survival Games oynamak arkadaşlar. Yanında Burak Karaman H D var.
Sağ ol.
Eee
Taşıyım ben. Ya oğlum üç kalp üç kalp rejenlenmiyor.
üçgen mi? İyi lan, en azından ölsem ölmezsin.
Ya sikeceğim seni ya. Bir, iki buçuk kalp, iki kalp. At. Lan bir kalp, bir kalp.
Tabii tabii. <laughs>
En sonunda altını yakacağım, keseceğim seni, yeter lan. Bir kalp yak. Ya amına koyayım seni ya.
Adam! <laughs>
Ya amına. Siktir ya.
Mesela bunun gibi. Artık ortama adapte olmak ya, bu ne, bu ne ya? Allah için bu ne ya? Ya niye taş atıyoruz değil niye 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 anlamıyorum ben al. Hepinizi ananızın amına o kürek orospu. Kanka acilen musla, acilen musla. Öldürdüm.
Cici.
İşte bak arkanda, bak kaç.
Yok yok, canım full benim. Bir tane daha adam geliyor. Kestik, kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Aa lan kaç bırak. Aa!
Kaç kaç.
Hay of! Yeter ya.
Beyler amına koyayım, edit götüme girdi. Neyse, eğer güldüyseniz kanala abone değilseniz abone ve videoya like atar mısınız? Düşüncelerinizi de yorumlarda paylaşın amına koyayım.